Değerli veliler, hepinize merhabalar. Yine sizlerleyim. Bugün el göz koordinasyonu çalışması yaptıracağım. Bunların sizlerin de görmesini istedim. Çocuklarımız bu konularda inanın çok zorluk yaşıyorlar. El kas becerileri, küçük kas koordinasyonu, el göz koordinasyonu bu konularda. Çocukların başta mesela bunlar şu yaptıracağım şey 3-4 yaşlarına hitap ediyor. 5 de olabilir. Çocuğun gelişim düzeyi biraz ağırsa 5-6 bile olabilir hatta. Yaptırabilirsiniz. Ben burada leblebi ve fıstık kullandım. Artı şişe kullandım. Siz de çok basit bir şekilde bunu nohut, mercimek, fasulye, küçük boncuklar, bu tarz mercimeğin daha böyle ufağı, hatta bulgur bile olabilir. Çocuğun hani gelişimine fayda sağlayacak şekilde. Mesela çocuğun gerçekten gelişimi çok iyidir. Ne yaparsınız? Bulgur koydurursunuz, mercimek koydurursunuz içine. Çocuğun gelişimi biraz ağır düzeydedir veya gelişimi tam olarak el kas gelişiminden bahsediyorum, tamamlanmamıştır. Ne yaparsınız mesela? Büyük iri boncuklar var. Onlardan legolar attırabilirsiniz. Artı ne bileyim büyük oyun hamurlarıyla toplar yapabilir, içine attırabilirsiniz. Bu değil mesela. Ayrı bir kova olabilir, leğen olabilir. Onun içine koydurabilirsiniz. Ben şu anda 3 yaşındaki bir öğrencimle çalışıyormuş olarak farz ediyorum. Öğrencimin düzeyi de el becerileri olarak biraz zayıf durumda. Yani kalem tutmada zorlanıyor, farklı işte boncuk dizmede zorlanıyor, takma çıkarmada, üst üste dizmede, yan yana dizmelerde zorlanıyor. Ben bunun ilk basamağı olarak önce Zeynep'le büyük legolarla çalıştım. Büyük legolardan sonra biraz daha küçülttüm. İşte silgi olabilir, küçük böyle ufak oyuncaklar olabilir. Onlarla çalıştım. Daha sonra ne yaptım? Ceviz çalıştım. Cevizlerle çalıştım. Çünkü cevizler bunlardan bir tık, hatta bir tık değil, bayağı büyük. O yüzden onlarla çalıştım. Onları hallettik şu an Zeynep'le. Şu anda ne yapıyoruz? Daha ufak nesnelere geçiyoruz. Ben leblebi ve fıstık kullandım. Leblebiyi şişeye düşürmeden, maksat zaten düşürmeden içine atmak. Atıyorum. Hepsini tek tek atıyorum. İnanın bunlar bizlere çok basit bir etkinlik olarak geliyor ama bizim çocuklarımızda kas tonuları çok zayıf olduğu için bunları tutmakta çok zorluk yaşıyorlar. Bunları da sizlerin görmesini istedim. Çok basit, herkesin evinde yapabileceği bir etkinlik. Zeynep'ciğim, evet başlayabilirsin. Ne var burada? Leblebi ve fıstık var. Tamam, bunları ödül olarak en son videonun sonunda birlikte yiyeceğiz. Anlaştık mı? Şimdi başlayabilirsiniz. Çocuğunuzla birlikte yapın ki hem model olmuş olursunuz hem de sözel yardımla devam etmiş olursunuz. Evet, başlayalım Zeynep'ciğim. Leblebi ve fıstıkları atıyoruz. Düşürmeden.
Evet, düşürmeden atıyoruz. Ben de atıyorum. En sonunda koyduğu kadar da yiyecek mesela Zeynep. Eğer içini çok doldurursa leblebiyi çok yiyecek. Az doldurursa az yiyecek. Aslında bu da onun için bir teşvik, bir ödül amaçlı olabilir. Pekiştirme amaçlı olabilir. Atıyoruz. Evet, çok güzel. Aferin sana Zeynep. Dediğim gibi küçük çakıl taşları dahi olabilir. İri iri böyle kum parçacıkları olur, onlar olabilir. Her şey kullanabilirsiniz arkadaşlar bunlarda. Gayet güzel gidiyor Zeynep. Evet. Akranlarıyla yapabilir evde, başka bir çocuk veya bir kardeş varsa eğer onunla birlikte bir yarış halinde, rekabet halinde de yapabilir. Çünkü rekabet çocukları biraz daha hırslandırabiliyor. Bunu oyunlaştırabilirsiniz. Hatta süre tutabilirsiniz. O şekilde hani uyarlayabilirsiniz demek istediğim sayın veliler. O yüzden bunu bu şekilde devam edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de evlerinizde devam edip yaparsınız. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, esen kalın.